Bedrettin Karataş, Ali Avan, Cömert Özen, Erdinç Altıok, Ahmet Aktürk, Kemal Özdemir, Mahmut Dal, Abdullah Avcı, Abdullah Okan Eryiğit, Ahmet Gök, Ahmet Karaca, Ahmet Metin Sevtekin, Akın Yılmaz, Alev Ataş, Ali Cengiz Taşçı, Ali Kubat, Ali Nergiz, Ali Özkan, Başak Korkmaz Çınar, Bayram Şirin, Bülent Bülbül, Cafer Poyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Dinçer Dinç, Erkin Ali Doygun, Ertan Sümer, Gizem Güneşer, Göktürk Boyvadoğlu, Güngör Göçer, Hacı Rüstem Keçi, Hakan Ağacı, Halil Çağdaş Kaya, Halil Yağbasan, Nar Hasan Burak, Hasan Hüseyin Kuşçu, Hasan Kerküt, Hıdır Bahçe, Uğur Yedinç, Hüseyin Zorba, İlker Önük, İsmail Hacı, Kürşat Akpınar, Lütfi Saraç, Mehmet Burak Akçıoğlu, Mehmet Kılıç, Mehmet Kuruoğlu, Mehmet Yasa, Mehmet Yücel, Metin Boğa, Miraç Gurur Kaplan, Mustafa Aksoy, Mustafa Bayar, Mustafa Durak, Mustafa Tunç, Nazlı Pınar Ünlü, Oğuz Memiş, Ömer Arslan, Özgür Altıok, Savaş Ağaca, Serdar Seyhan, Sönmez Arın, Süleyman Balıkçı, Tarık Özünal, Telat Şahin, Turgut Erişmen, Uğur Sayılkan, Vedat Özler, Yaşar Turan, Yusuf Sırkıntı.
Ne teşekkür ederim. Çalışarak edeceksin. Tabii. Ya sen ekibim kardeşimsin sen. Kendini şeyde görmeyeceksin yani. Al kalemini al. Evet, çoğunluğumuz vardır. Oturumu açıyorum. Mazeret dilekçemiz var mı?
Yok başkanım.
Gündem dışı.
Var başkanım. Şey var.
Evet.
Madde var. Adana Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na, Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı şirketlerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan prim borçlarına karşılık Büyükşehir Belediyesi'ne ait taşınmazların devri için yetki verilmesine ait teklifin meclis gündemine alınmasını arz ederim. Özgür Altıok, Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi.
İlk madde olarak.
Evet, ilk madde olarak gündem alalım.
Evet, ilk madde olarak teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler gündem almasın, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet.
Gündem birinci maddesi, az önce okunan maddenin İmar Komisyonu'na havalesini teklif ediyoruz başkanım.
Plan bütçede değil mi? Aynı zamanda.
İmar Plan Bütçe Kanunlar,
Plan bütçe, kanunlar, evet.
pardon pardon.
Evet, tamam. Plan bütçe, kanunlar ve imar e, e, komisyonuna havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. Evet.
Yüreğir Köprülü Mahallesi on beş bin yirmi birinci madde komisyon raporunun bağlayıcı bölümünü okuyabiliriz.
Evet. yirmi beşte başlıyor.
yirmi beş, tamam. Sıralama aynı değil burada. Tamam. yirmi beşinci madde. Evet.
Özgür <laughs> bugün kafan karışık herhalde. <laughs> Çalışkandır Özgür.
Konunun komisyonlar
Ha arkadaşlar bir saniye bir saniye. Bir önceki meclis tutanakları tarafınıza dağıtılmıştır. Meclis, e, maddi hata yoksa, itiraz yoksa maddi hat, şey, bir, bir önceki meclis tutanakları oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler o bile kabul edilmiştir. Evet.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Yüreğir İlçesi Köprülü Mahallesi bin beş yüz yirmi iki ada yedi parsel sayılı taşınmazın ibadet alanı olarak planlanmasına yönelik hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan Notunun not değişikliğine ait teklifin reddine beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'nin arzına oy birliğiyle karar ver, oy çokluğuyla karar verildi.
Başkanım,
Evet.
biz yirmi beşinci madde komisyon raporunu e, oylamadan önce bu maddeyle ilişkin aykırı bir teklif veriyoruz. Buradaki çekme mesafesinin yedi metre olarak düzenlenmesini, oradaki planın, projenin de uygulanabilmesi vatandaşı...
E niye biz öyle konuştuk adamlara?
Komisyon raporu önceden reddedilmişti.
Önce peki aykırı teklifi oylarınıza sunuyorum.
Şimdi
Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet.
yirmi altıncı madde komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Ortayı bulduk ya. Ben söyledim yediye çekin bir şey olmaz. Aslında on metreden taviz vermemek lazım ama cami olunca şey olmadık evet. Evet. Yo, yo, estağfurullah canım, ne olacak? Evet.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan İlçesi Akkapı Mahallesi iki bin yüz altmış dokuz ada bir nolu parsel, iki bin yüz yetmiş ada bir nolu parsel ve yakın çevresi tarım alanı ve teknik altyapı alanı ASKİ E bir Y en çok on nokta elli metre olarak planlamasına yönelik hazırlanan bir bölü beş bin bir bölü bin ölçekli imar planı değişikliğine ait teklifin Konya Bölge İdare Mahkemesi'nin ikinci İdare Dava Dairesi'nin iki bin on yedi yirmi yedi elli üç E iki bin on sekiz dokuz yüz dört K sayılı kararın dikkate alınarak iki bin yüz altmış dokuz ada birinci parselde yer verilen teknik altyapı alanının tarımsal nitelikli alan olarak düzenlemesine ayrıca planlanan alanın da teknik altyapı alanının ASKİ olarak planlanan kısmının atık su tesisi alanı arıtma terfi merkezi olarak düzenlenerek kabulüne beş bin iki yüz on altı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun oylanmasını rica ederiz başkanım.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy. Şimdi arkadaşlar Seyhan arıtmaya yük fazla. Seyhan arıtmanın kapasitesini arttırmak gerekiyor. Onunla ilgili bir kredi girişimim var. Eğer orayı biz e, değiştiremezsek oraya giden atık suların bir bölümünü at, şey yapmadan, arıtmadan e, vermek durumunda kalacağız. Onun için önemli bir şey bu. Meclise de teşekkür ediyoruz. Evet.
yirmi yedinci madde komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Adana Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde bulunan cemevlerinin ibadethane olarak kabul edilmesi ve plan işlenmesine ait teklifin cemevlerinin ibadethane olarak kabul edilmesine imar planına işlenmesi hususunda çıkarılarak tadilen kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'nin arzına oy çokluğuyla karar verildi.
Evet.
Buyur başkanım.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, gündem maddesiyle ilgili AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Binlerce yıldır aynı topraklarda birlikte yaşayan Alevi ve Sünni kardeşler olarak geçmişimizden ders alarak geleceğe umutla bakmalıyız. Alevilik ve Sünnilik İslam dünyasının iki önemli yorumu olarak tarih boyunca yan yana var olmuşlardır. Her ne kadar zaman zaman siyasi olayların gölgesinde bu iki kesim arasında gerilimler yaşanmışsa da ortak kültürümüz, inancımız ve kardeşliğimiz her zaman bu ayrışmaların önüne geçmiştir. Selçuklular, Osmanlılar ve Türkiye Cumhuriyeti dönemlerinde Alevi ve Sünni vatandaşlar omuz omuza mücadele vermiş, ortak değerler etrafında kenetlenmiştir. Osmanlı döneminde Bektaşi geleneğinin Yeniçeri Ocağı ile iç içe olması, Alevi Bektaşi düşüncesinin Osmanlı yönetiminde yer alması bunun en güzel örneklerindendir. Cumhuriyet döneminde de Alevi ve Sünni vatandaşlar Kurtuluş Savaşı'nda birlikte mücadele etmiş, Türkiye'nin bağımsızlığı için canlarını vermiştir. Alevi ve Sünni toplumların ortak noktaları ayrıştıkları noktalardan çok daha fazladır. Örneğin Yunus Emre'nin sevgisi, Hacı Bektaş Veli'nin hoşgörüsü, Mevlana'nın birlik çağrısı hem Alevi hem de Sünni topluluklar tarafından benimsenmiştir. Bu toprakların mayası birlik ve kardeşliktir. Alevilikte eline, beline, diline sahip ol ilkesiyle Sünnilikteki ahlaki öğretiler benzer hedefe yönelir. Hepsinin ortak hedefi insanı kamil bir birey haline getirmek, topluma faydalı olmaktır. Kerbela'yı Aleviler de Sünniler de yüreklerinde hisseder. Hazreti Ali'nin adaleti, Hazreti Hüseyin'in cesareti hepimize ilham verir. Bugün bizlere düşen görev tarih boyunca yaşanmış yanlışlıklardan ders alarak kardeşliğimize daha da kardeşliğimizi daha da pekiştirmektir. Bizi bölmek isteyenlere karşı Alevi ve Sünni fark etmeksizin birbirimizin yanında durmalıyız. Ayrışma yerine ortak değerleri ön plana çıkararak e, ortak değerlerimizi ön plana çıkarmalı, ötekileştirme yerine kucaklaşmayı seçmeliyiz. Unutmayalım ki Alevi de Sünni de aynı ezanla doğar, aynı toprağa gömülür ve aynı bayrağın, bayrağın gölgesinde yaşar.
AK Parti Genel Başkan Yardımcımız ve sözcümüz kıymetli Bakanımız Ömer Çelik'in dediği gibi hepimizin adları farklı olabilir ama hepimizin soyadı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Farklılıklarımız zenginliğimizdir. Bizi biz yapan unsurlardır. Bu duygu ve düşüncelerle Alevi-Sünni kardeşliğini yücelten, birlik ve beraberliği savunan herkese gönülden teşekkür ederim. Gelin birlik içinde hoşgörüyle kardeşçe yarınlara yürüyelim. Kıymetli arkadaşlar, son günlerde özellikle Suriye'nin bazı bölgelerinde sivil Alevi vatandaşlara yönelik saldırılar olduğu yönünde hem bu mecliste hem de çeşitli mahfillerde haberler okumaktayız ve dinlemekteyiz. Şunu net bir biçimde ifade edelim ki hiçbir sivil can kaybını kesinlikle onaylayamayız. Yeni oluşan rejimin Suriye'de kurumsallaşma çabası içerisindeyken, yeni bir düzen oluştururken Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlama konusunda çok olumlu adımlar atıldığı sırada bu bölgeyi istikrarsızlaştırma çabalarına katkı koyacak hiçbir davranış kabul etmek de mümkün değildir. Bu bağlamda oralarda akrabaları bulunan ve aynı duygudaşlığa sahip insanlarımızın tedirginliğini anlıyoruz. Cumhurbaşkanımız ve hükümetimiz bu konuda gereğini yapmakta olup her zaman olduğu gibi diplomasinin tüm yollarını kullanarak on üç yıldır süren sivil kay-, kıyımlar karşısında nasıl pozisyon alınmış ise bugün de yine aynı düşünceyle hiçbir canlının zarar görmemesi için ellerinden geleni yapmaktadır. Ne yazık ki bu olayları ülke içerisine taşıyarak ülkemizde de bazı karışıklıklar çıkarma hayalleri yeniden hortlamışa benziyor. Ama az önce yukarıda belirttiğim çerçevede omuz omuza bir kültür oluşturan Sünni ve Alevi kardeşliği asla ve asla buna izin vermeyecektir. Değerli arkadaşlar, gündemimizdeki cemevlerine ibadethane statüsü verilmesi konusunda bizler esasen komisyonda düşüncemizi açıklamıştık. Bu düşüncemizi halen muhafaza ediyoruz. Bize göre bu konuda karar vermek İmar Komisyonu'nun görevi olmamalıdır. Bu konu daha geniş çerçevede genel idare tarafından ele alınmalı ve bir karar verilmelidir. Unutmayalım ki Türkiye Cumhuriyeti'nde ibadethaneler ile ilgili statükoyu Mustafa Kemal Atatürk oluşturmuştur. Bunu yaparken de ülkenin birliğini hedeflemiştir. Cemevlerine ibadethane statüsü verilmesiyle ilgili kafa karışıklığının temelinde bu merkezlere idarece her türlü desteğin verilmesi olmayıp, e, verilmesi olmayıp kendisini farklı inanç grubu olarak tanımlayan her kesimin bu yönde taleplerde bulunma ihtimalidir. Bildiğiniz gibi hükümetimiz Alevi çalıştayları ile bu kesimin sorunlarını, beklentilerini çok ciddi bir şekilde irdelemiş ve her türlü siyasi mülahazalardan uzak bir şekilde geçmişten bugüne kadar süren kimlikler arası derin fay hatlarının onarılması noktasında büyük çaba göstermiştir. Bu doğrultuda Kültür Bakanlığı bünyesinde bir daire başkanlığı oluşturulmuş ve başına da bir Alevi vatandaşımız getirilmiştir. Şu aşamada bu sorunların giderilmesine yönelik yönetmelik çalışmaları da devam etmektedir. Bu süreçte bu konuyla ilgili bir karar verilinceye kadar AK Parti grubu olarak çekimser oy kullanacağız. Alınan kararların milletimize hayırlar getirmesini diliyoruz. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, saygıdeğer basın, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Ben de gündem maddesi maddesiyle ilgili Milliyetçi Hareket Partisi adına e, söz, alış, söz almış bulunuyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. E, ben de kısa bir e, konuşma yapmak istiyorum. Liderimiz Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli Bey'in bu Alevi kardeşlerimizle ilgili olan bir sözünü hatırlatarak bitirmek istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin konuya günübirlik siyasetin dışında ve üstünde bir anlayışla yaklaştığını vurgulamak isteriz. Alevi İslam inancına mensup kardeşlerimiz cemevinin ibadethane olarak tarif ve tanımlanmasını arzusundadırlar. Aleviliğin hem inanç boyutu hem de kültürel bir yapısı vardır. Şayet Alevi kardeşlerimiz cemevini ibadethane, <clears throat> ibadethane görüyorsa ki öyledir, bize düşen buna saygı duymak ve peşin hüküm, hükümlerin ambargosundan kurtularak yapıcı ve destekleyici bir tavır almaktır. Bunda çekinecek, tereddüt edecek, endişeye kapılacak hiçbir şey olmayacaktır. Ben de Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak arkadaşlarımızla değerlendirdik. E, oylamada tarafımızı belli edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ ol. Evet Özgür Başkan, sonra biz Seyhan Belediyesi'nde cemevlerini ibadethane sayan bir karar alırken AK Parti o zaman reddedilmişti. Şimdi çekimser veriyor ama gerekçesi var. Ama benim görüşüm şu ki, yani şu anda boşluk var. Biz, ben de cemevlerinin ibadethane sayılmasını meclisten geçirmeliyiz. Onların mağduriyetlerini gidermeliyiz. Ondan sonra yasa çıkarsa, kanun çıkarsa, başka bir değişiklik olursa biz de ona uyarız. Yani sonuçta yasa ne çıkacaksa ona karşı çıkacak halimiz yok. Evet buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, değerli Adanalılar, basınımızın emekçileri, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle Mart ayı meclisinde alınan kararların milletimize, Adana'mıza, kentimize hayırlı, faydalı olmasını diliyorum. Biz komisyonda da bu gündemi e, tartıştık. Tabii komisyonlarımız basına kapalı oluyor.
Ancak bizim cemevlerinin ibadethane sayılması, bu statünün verilmesiyle ilgili herhangi bir kafa karışıklığımız yok. Yani tekke ve zaviyeler yasasını eğer e, bahsediyorsanız Türkiye'de birçok insan dinini özgürce yaşayabilmeli, inançlarını kendini istediği şekilde ifade edebilmeli. Cemevleri Türkiye'de herhangi bir oluşumla, herhangi bir tarikatla, herhangi bir yapıyla e, kıyas götürür, mukayese edilir bir ibadet yeri değildir. Türkiye'de yaşayan milyonlarca insan cemevlerinin ibadethane sayılması, cemevlerinde ibadet yapılması, devletin cemevlerini desteklemesi, belediyelerin cemevlerine, camilere ne yapıyorsa aynısını yapabilmesi konusunda hemfikirdir. Türkiye'de bununla ilgili bir kafa karışıklığı yoktur. Ama hem komisyon toplantısında hem de buradaki çekimser tavrından gördüğüm kadarıyla AK Parti'nin bununla ilgili bir kafa karışıklığı vardır. Öncelikle kafa karışıklığı kısmının toplumun hangi kesimini kapsadığını ortaya koyalım. Bu arada AK Parti'nin seçmenlerini de kastetmiyorum. Cemevlerinde yani hükümetin Alevi çalıştayları yapması ya da bununla ilgili bir birim kurması ve onun başına bir tane Alevi'yi getirmesiyle ya da hükümetin kullanacağı bir inisiyatifle toplumun hükümetten, devletten, belediyeden ve bizlerden beklentisi her zaman aynı olmayabilir. Yapılan iş sorunu çözmeyebilir, bir sorunu da çözmemiştir bize göre. Bununla ilgili bu derneklerde görev yapan arkadaşlarım belki daha fazla konuşmak ister. Ama ben e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu konudaki desteği için özellikle grubuna, grup başkan vekiline teşekkür ediyorum. E, yaklaşımında bir sorun, bir sıkıntı görmüyorum. Çok genel bir politikayı eleştiriyorum. Abdullah Bey'in de nezaketinden ötürü, e, konuşmasından ötürü teşekkür ediyorum. Bizim, ben de bir Alevi yurttaş olarak bizim inancımız, yani tabii ki Müslümanız, tabii ki Allah'a inanıyoruz, tabii ki Peygamber'e inanıyoruz. Ba- belki küçük nüanslarla dünyaya bakış arasında farklılıklar olabiliyor dinlerde. Yani biz Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi hararetin narda değil sacda olduğuna, kerametin başta değil tacda olduğuna inanıyoruz. Her ne ararsan ara, kendinde ara, Kudüs'te, Mekke'de, hacda olmadığına inanıyoruz. Saygılar sunuyorum.
Evet, e, konuşmana gerek kaldıysa buyur. Evet.
Değerli başkanım, sevgili arkadaşlarım, ben de hepinizi selamlıyorum. Ben de hepinizi selamlıyorum. Ee, bir defa kesinlikle şunun bilinmesi lazım. Hiçbir zaman cemevleri caminin alternatifi değildir. Camilerde cemevlerinin alternatifi değildir. Ben bu maddeyi meclise taşıdığımda da size şunu paylaştım. Zaten fiilen cemevleri şu an var arkadaşlar. Ama bizim temel itirazımız şu. Birileri bizi tarif etmesin. Her inanç kendini kendini tarif eder. Başka biri tarif etmesi doğru da değil, etik de değil, insani de değil. Bu anlamda bu topraklarda daima Atatürk ilke ve inkılaplarına sahip çıkan, Cumhuriyet'in kazanımlarını savunan, yetmiş iki millete bir nazarla bakan, insanı merkeze koyan, insanlığı daima yücelten, cemevlerinde Hak Muhammed Ali inancı ile ibadet eden, kamil insan olabilmenin yollarında ilerleyen, daima akla, bilime, halka ve hakka hizmet eden Anadolu'nun en kadim inançlarından biridir Alevilik, Anadolu'daki Alevilik. Bu anlamda evet bununla ilgili bir sürü şeyler yapıldı işte. Kültür Bakanlığı'na bağlı cemevleri, Alevi Bektaş Cemevleri Başkanlığı kuruldu. Bununla ilgili bir sürü şeyler yapıldı, eksik de olsa. Ancak şunun bilinmesini istiyoruz biz. Bir defa biz bütün inançlara son derece saygılıyız. Ee, Abdullah Bey'in tabii şöyle bir şey var. Bu tüm bunları tarif ederken orada da bir sürü yol ilerlerken hala belli bir noktadan dışarı çıkamaması, orayı şey yapamasını ben yadırgadım doğrusu. Bununla başladığı sözlerle birlikte de geldiği noktada da e, o zaman bunu olumluyorsan, bunu iyi bir şey tamam yap diyorsanız o zaman bu çelişki neden, yani niye oy vermediniz? Bunu da ayrıca tartışmak gerekiyor.
Ya neyse onların görüşü o.
Bu, bu, evet.
Şimdi sonuç itibariyle
O sizin görüşünüz. Evet. Evet. Evet.
e, olur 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 o o çok.
Evet arkadaş.
Hayır hayır öyle, öyle neyse sen devam et.
Şimdi, şimdi Hıdır Bey, Hıdır Bey şimdi şöyle bakın.
O bir kargaşa değil.
Sonuçta biz ye, yerel, evet, yok tartışmaya dönüşler ben söyleyeyim tabii.
Ya bunu tartışmaya bunu tartışmaya gerek yok. İkna etmenize de gerek yok.
Evet.
Bir fikir öyle, bir fikir öyle.
Elbette yok, elbette yok.
Ne diyoruz? Birbirimizin fikrine saygı duyacağız diyor.
Elbette yok.
Bitti gitti yani.
Elbette tabii, tabii tabii. Son derece bizim esas inanç şeyimiz o.
Onların görüşü o.
Herkese saygılıyız. Bu anlamda ben meclise bu karar için çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık.
Daha karar, karar alalım bundan sonra
Teşekkür ederim.
Oylama yapılmadı.
teşekkür ederim.
Evet.
<laughs> Evet, peki, peki.
<laughs> Peşinen.
Evet.
Oylayabilirsiniz başkanım karar, komisyon raporunu.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, e, çek, çekimser, evet AK Parti grubu çekimser, gerisi oy birliği, oy birliği mi diyelim, oy çokluğu mu diyelim, evet.
yirmi sekizinci madde Sarıçam Mustafalar İbadet Alanı komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yapılan <clears throat> yeniden incelemesinde Sarıçam ilçesi Mustafalar Mahallesi on dokuz bin beş yüz yetmiş beş ada bin yirmi bir parselin eski hali yüz kırk bir ada bir parselin yaklaşık sıfır nokta dört hektarlık kısmında ibadet alanı oluşturmasına yönelik bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı'nın Sarıçam İlçe Belediye Meclisi'nin sıfır dört on iki bin yirmi dört tarihli elli bir sayılı karar yetki devri verilen bir bölü bin ölçekli uygulama imar planına ait teklifin görüldüğünün taşınmazın emsali bin yüksekliği Y en çok zemin artı iki kat dini eğitim tesis alanı olarak düzenlemesine ayrıca plan notlarına minare yüksekliğinin ilgili kurumun onaylanacağı vaziyet projesi çerçevesinde belirlenecektir. Hükmün, hükmünün eklenerek tadilen kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet. Madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Bu Kur'an kursu olan yer değil mi?
Evet, tadilen oyladık başkanım.
Hayır. Hayırlı olsun, evet. Bence de orada beş kat istemişler, bu doğru değil. Tamam, en sonu. Yani orada bir ilk önce şöyle, sonra üç kat, sonra, sonra beş kat bu yani. Evet.
yirmi dokuzuncu madde komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Karataş Belediye Meclisi'nin sıfır üç on iki bin yirmi dört tarihli ve yetmiş dört sayılı kararı ile onaylanan Karataş ilçesi İskele Mahallesi iki yüz on iki ada ve güneyinde kalan tescil harici olan otel alanı E bir nokta elli Y en çok on beş nokta elli konut alanı park ve yeşil alan yedi metre imar yolu olarak planlanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planına ait teklifin yedi metrelik imar planı yolunun mülki durumuna göre düzenlenerek tadilen kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy çokluğuyla karar verildi.
Komisyon raporunu oylayalım başkanım.
Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Oy çok. otuz Karataş komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Burada itirazınız ne Abdullah Bey?
Başkanım, burada beş metrelik bir yol fiili yani simgelenmiş olduğunu düşünüyoruz. Aslında peş peşe Karataş'la ilgili maddeyi biraz e, meclisimizin ve sizin dikkatinize sunmak isteriz. Burada e, parsel düzenlemesi yapılan yerin önündeki yol sadece beş metre. İsterseniz şey alabilir miyiz?
beş metre değil bildiğim kadarıyla.
beş metre başkanım. Fakat e, fi, e, bunu Çevre Şehircilik Bakanlığı yedi metreden aşağı bir yol olamayacağı gerekçesini bildirince kağıt üzerinde bir yedi metrelik yol oluşturuluyor. iki metrelik kısım doğrudan falezlerin üzerinde boş bir alan olarak görünüyor. Yani fiilen beş metre ama kağıt üzerinde yedi metre, bunun e, doğru olmadığını düşünüyoruz. Bundan dolayı biz muhalif kaldık başkanım.
Yani, evet, neyse, oy, neyse oyladık.
Fiilen ve planla arasında fark olan çok uygulama var başkanım. Öyle e, tamam, tamam.
Neyse oyladık geçtik. Yani bir itiraz ederseniz, yani önceden bilseydik belki biraz daha.
Evet.
Evet peki devam edelim.
Okuyor komisyon raporu.
Evet.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde
otuz değil mi?
otuz başkanım.
Karataş ilçesi Küçük Karataş Mahallesi yüz on beş ada beş, altı, yedi, sekiz nolu parsellerin ve yüz on altı ada yedi, sekiz nolu parsellerin mezarlık alanı, orta yoğunluk gelişme konut alanı, park ve yeşil alanı on metre imar yolu olacak şekilde planlamasına yönelik hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliğine ait teklifin kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy çokluğuyla karar verildi.
Sayın Başkanım, bu maddeyle ilgili de e, bu teklif Mezarlıklar Müdürlüğü'nden geliyor. Mezarlıklar Müdürlüğü'nün teklifi aslında mezarlıkla hiçbir alakası olmadığı halde mezarlığın yan tarafındaki bir konut alanı mezarlığın e, iki yola cepheli olan kısmına alınarak mezarlık diğer tarafa alınıyor. Dolayısıyla burada aslında bir kamu yararı yok. Bir mezarlık e, müdürlüğünü ilgilendiren, ilgilendiren bir taraf yok. Burada e, sanki kişiye özel bir e, uygulama gibi e, anlaşılıyor. Biz e, böyle gördük komisyonda.
Bizim görüşümüz ne?
E, evet.
Hiç kişiye özel bir uygulama değil başkanım. Sadece e, konut, bu arada komisyonda da
Yani Mezarlıklar Müdürlüğü'nün ne ilgilendiriyor ki yani oradaki şey?
Mezarlığı mı genişletiyor?
Mezarlık Müdürlüğü istiyor Sayın Başkanım.
mezarlık genişlemiyor başkanım. Aynı ada içerisinde e, konut alanıyla mezarlık alanında yer değişikliği yapılıyor. Ne yeşil azalması, ne konut artması, ne mezarlık eksilmesi, hiçbirisi yok.
Burada mezarlığın ne tür bir şeyi var?
Hatta hatta hatta
Mezarlığın ne tür bir faydası var burada?
Tamam, bunu şey komisyona iade edin, tekrar tartışın ya.
tamam.
Tamam, komisyona iade edin, tartışın tekrar.
Tamam.
Evet, komisyona iadesini oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliği katılmıştır. Biraz daha birbirimizi ikna edelim. Evet.
otuz birinci madde bugün görüşeceğimiz son madde olacak başkanım.
Evet.
Komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan ilçesi Bahçeşehir Mahallesi on beş bin yüz kırk, on beş bin yüz kırk bir, on beş bin yüz kırk iki, dört bin doksan bir Adanoğlu taşınmazlar yakın çevresine yönelik hazırlanan yaklaşık on yedi nokta dört ve Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on bir on iki iki bin dört tarihli iki yüz yetmiş sayılı kararla onaylanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliğinin askı süresi içerisinde yapılan Uğur T. Çetinkaya'nın Büyük Uğur T. Çetinkaya'nın Büyükşehir Belediyesi'ne Vaki yirmi iki sıfır bir iki bin beş yirmi iki bin beş tarihli yirmi bir bin beş yüz altmış altı kayıt sayılı itirazın reddine beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'nin arzına oy birliğiyle karar verildi. Oy, evet, oy birliğiyle karar verildi.
Evet. Maddeyi oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Arkadaşlar, Ee, yarın on üç Mart iki bin yirmi beş Perşembe saat on üçte tekrar toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.
on dakika sonra komisyon toplantısı yapacağız başkanım.
on dakika sonra komisyon toplantısı varmış arkadaşlar. Ee, onu da duyurayım. Bir de bir şey daha duyurayım. Birkaç sefer üstte söyleyeceğim. Cuma günü bir temel atmamız var. Sonra iftarımız var Beyaz Evler'de. Herhalde Türkiye'nin en büyük, en kapsamlı kütüphanesinin temelini atacağız. Biz İnce Mehmet Kütüphanesi'ni açtığımızda her gün üç yüz öğrenci aynı anda çalışabiliyordu ve belki de yüzlerce kişi sıra bekliyordu. Böyle bir ihtiyaç var. Onu da temelini atacağız. Ben meclis üyelerinde hem iftarımıza hem temel atmamıza tabii ki halkımızı da buradan davet etmek istedim. Size iyi çalışmalar.